arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Z takımı. Z takımı. Z Z takımı. Z Z Z Z <laughs> başka bu şehir güzel Bunu korumak da bize düşer Madera başlar madera biter Bu böyle gelmiş böyle gider z, z Z Z Z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı İzlemeye doyma kafa oyna Kimler varsa onlar da burada Oku zıplar hal hal havlar Ela bilmem nerede Efe aynı yerde Arda gerer yayını fırlatır oklarını Anane bay beğenin hackler oyunlarını Z Z Z Z Z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı Gizlemeye doyma durma hadi oyna Kötüler varsa onlar da burada Söz hakkı doğdu biz de buradayız Daha durun oyunun başındayız Kırarız çırparız bazen kasarız Bir element var onu ararız Bunun adı Gorfi bunun adı Bıcık Bu şehir bize her zaman gıcık Z nerede söyleyin bize Her zaman siz de verin azıcık Bakımı. Her zaman buradayız herkes korksun Bilmeyenler bizi bilene sorsun Bu bizim patron adı Baybe Boyunu görsen dersin be Kendisi kısadır zekası uzun Sebebi odur hep kokulusun e, B takımı Gördün mü bak çaldı şarkını Tanıtımı yaptık artık yeter Bu şarkı tamam burada biter Biz bitti demeden bitmez asla Rahat ol kardeş başını yasla Adımız bizim Z takımı Aynaya bak da bizle kıyasla İster eseri está